Tüm dostlarımı selamlıyorum arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan direkt içeriği anlatayım. Sonra videoyu izlemeye geçebilirsiniz. Her gün 5 dakika boyunca Minecraft oynuyorum ama sadece 5 dakika. Bakalım oyunu kaç günde bitirebileceğim, bunu test ediyorum arkadaşlar. Devamlı isterseniz like atıp abone olabilirsiniz. Bir de ses mastı gibi çıkıyorsa onu da yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başlayalım fazla uzamadan. Çünkü sadece 5 dakikamız var. Köyleri yağmalayalım. Oradan hemen yatağı da alalım. Çünkü Ender Dragon'a kadar gidebilirsek yatakta işimize yarar. Hemen buradan tahtaları alalım, sonra taş kazmaya geçelim, yeter, ondan fazlasına gerek yok. Zaten golem molem varsa eğer onu keseriz, bir şekilde hallederiz. Bu arada arkadaşlar çok sinirliyim şu an, neden diye soracaksınız. Yani sormuyorsanız da bu 10 dakika, ay 10 saniye falan hızlandırabilirsiniz videoyu. Çok sinirliyim çünkü ben bu yani ses kaydını 3. kez falan alıyorum. Çünkü bir kez ses kaydı aldım. Ses kaydını açmayı unutmuşum. 5 dakika kendi kendime konuştuğum yetmedi. Ay çok korktum ya. Kendi sesimi bir daha alıyorum. Kedi kum kazıyormuş. Tak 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 ses geliyor evden. Evde de kimse yok. Vallahi kalbime inecekti. Her neyse arkadaşlar, neyden bahsediyordum ya? Ben bir su iç aslında. Neyse sonra içerim. İşte bu ses kaydını 3. kez alıyorum. İkincide de ne yapmışım diye soracaksınız. Ben de şimdi ses kaydını, yani videoyu editlerken fark ettim. Konuştuğum kısmı, ay mesela videonun başında bir konuşmuşum. Sonra videonun sonunda unutup aynı şeyleri bir daha konuşmuşum. Kafa yandı ya tabii. Ne konuşup konuşmadığımı hatırlamıyorum. O yüzden aynı şeyleri bir daha konuşmuşum diye o kısımları, yani o ses kaydını tekrar kullanamadım maalesef. Şimdi ne yaptık? Taş kazmaya kadar geçtim. Taş baltaya kadar geçtim. Bu arada bu yani 5 dakika boyunca Minecraft serisinde full susmalı Minecraft oynamalı bir şey görmeyeceksiniz arkadaşlar. Ben de arkada full bomboş konuşacağım yani. Sonuçta buraya video izlemeye mi geldik arkadaşlar? Biraz da beni dinleyin. Günlük hayattan sorunlarımı falan filan dinleyin. Yani mesela yorumlarda benim ve kanal hakkında merak ettiğiniz, benim hakkında değil sadece kanal hakkında merak ettiğiniz şeyler varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü tüm yorumları okuyorum. Okumasam bile sıkıntısından merak edip yine okuyorum. Çünkü mesela okulda oluyorum. Canım sıkılıyor mesela derste. Telefonda eğer yanımdaysa açıyorum, bakıyorum kim ne yorum atmış, kim ne yorum atmamış diye yorumları okuyorum. O yüzden yorumlara az eğlenceli şeyler yazın, aynı şeyleri yazmayın da ben de okuyabileyim şu yorumları, az can sıkıntım gitsin. Bu arada ben niye bunu taş kazmayla kazmışım? Boşu boşuna şey gidiyor. Her neyse, o yüzden az güzel yorumlar yazın arkadaşlar. Ben de okuyayım onları, az benim de can sıkıntım geçsin. Yani merak ettiğiniz şeyleri de yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bu videolar arasında isim aklıma gelirse söylerim ama gelmeyecek muhtemelen.
Sorularınızı yanıtlarım arkadaşlar. Şimdi benim şöyle bir problemim var, bir de size ondan bahsedeyim çünkü aklıma geldi. Bugün yani son birkaç gündür gece uyuyakalıyorum saat 12 civarı falan. Normalde bu kadar şey uyumam. Gece 12 civarı falan telefon elimde uyuyakalıp ondan sonra gece 3-4 falan o civarda bir uyanıyorum. Ben sanıyorum ki sabah oldu. Bir bakıyorum telefona, şarjım 1 saat mesela 3.40 falan yazıyor orada. Değişik değişik. Bundan nasıl halledeceğim onu bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli uyuyakalmaktan yoruldum. Ama yorganın işi o kadar güzel ki. Yani girdikçe benim de yorganın içine giresim geliyor hemen. Dışarıda oturasım gelmiyor. Neyse arkadaşlar, demir golemi de kestik. Ama kaç demir olduğunu bak 3. kez çekiyorum bu videoyu, yine hatırlamıyorum kaç demir kaldığını. Hala da merak ediyorum. Kaç demir olduğunu bana da göster artık birader, hadi be. Bak aynı yere bir daha gidiyorum işte, aç gözlük arkadaşlar. Aynı yeri kırdığımı göre göre. Şuralara da bir gidelim bakalım. Buradan iksir şeyini alsam mı diye düşünüp geri vazgeçiyorum. Çünkü ne gerek var. Gerçi demirci fırınına da gerek yoktu. Neyse yatakları alalım. Yataklar bu pörşüyor mu bir şey oluyor ya, o zaman işimize yarar. Patates matates de güzel. Ben patates normalde de çok severim. Patates, ekmek, patso matso her şeyi yerim arkadaşlar ama maalesef kilo alamıyorum. Aynı kiloda kalıp duruyorum. Neyse şuraya da bir gidelim. Belki orada güzel bir şey var. Lan Yunus beni hızlandır ya. Oh be güzel. Neyse arkadaşlar işte öyle. Aha, sandıklar yanmıyordu değil mi? Sandık bir an orada yanacak sandım ben. O sandığı hemen söndürdüm onu o yüzden. Şunları da giyelim güzel güzel. Bu kaybolma laneti mi ne? Demir kazma ne işe yarıyor? Bunlar yere atınca veya ölünce kayıp mı oluyordu? Bir şey oluyordu galiba. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Çok saçma. Ben oyundaki her büyüyü bilmiyorum arkadaşlar maalesef. Bir de ben kılıç yaptım. Şimdi neden kılıç yaptım falan filan diye soranlar olacak. PvP'ci de değilim arkadaşlar. PvP'den hiç anlamam bu arada. Ama bilmiyorum, bu kılıçla vurması daha kolay geliyor. Toplu moblara falan böyle bir sürü piglin gelecek şimdi. Ben onları baltayla maltayla halledemem. O yüzden böyle aa, video bitmiş arkadaşlar. 5 dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Devamını bekleyin. Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.